Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok izlenme sayınızı artıracağınız yeni sitelerden birini göstereceğim. İlk olarak size siteyi göstereyim. Sitemizin ismi S M M takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden kolaylıkla kayıt olabiliyorsunuz. Gerekli bilgileri girip kayıt oluyorsunuz. Kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası gibi. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Bu sistemde ücretli hizmetler dışında ücretsiz hizmetler de mevcuttur. Ücretsiz hizmetler kategorinin altında mevcuttur. Üyelere özel ücretsiz hizmetler kategorisi. Burada ücretsiz TikTok Global beğeni, ücretsiz Instagram beğeni ve ücretsiz TikTok Global video izlenme servislerini ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok izlenme hilesi servisini göstermeden önce nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üç D güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kart ister havale ile ödemelerinizi yapabilirsiniz. Bu arada sitede herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Siparişleriniz için, ödemeleriniz için. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok izlenme hilesi servisini göstereyim. Yeni sipariş bölümüne basıyoruz. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz ve, ve TikTok video izlenme servisini seçiyoruz. Link yazan yere TikTok video linkinizi giriyorsunuz. Miktarı da istediğiniz miktara girebilirsiniz. yüz bin adet, bir milyon, istediğiniz miktara girebilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl TikTok izlenme sayınızı arttıracağınızı göstereceğim. TikTok hesabına giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi izlenme sayısı iki yüz otuz altı. Şimdi bu izlenme sayısını sadece bir dakika içerisinde on bin yapacağız. Video linkini kopyalıyoruz arkadaşlar. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktarı on bin adet giriyoruz. Siz isterseniz miktarı arttırabilirsiniz. Ve sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. İzlenmeler sadece bir dakika içerisinde gönderim sağlamaktadır. Evet arkadaşlar, sipariş yükleniyor moduna geçti. İzlenmeler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Gibi izlenme sayımız artıyor. bin sekiz yüz bir oldu. Sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi sadece bir dakika içerisinde tüm izlenmeler geldi. İzlenme sayısı on bir bin oldu. on bin aldık ve fazlasıyla gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.